Evet arkadaşlar, ikinci bölümde devam ediyoruz. Video sınırına ulaştı çünkü. Siz e, tekrar o videodan çıkıp tekrar buna girin. Devam ediyoruz. Esma en son bunları giydirmişti. E, <laughs> gözlüğü de bu şekilde. En son üstünü açmıştık. Kıyafetini açmıştık. Bir de tacı da vardı şurada. Aha! Heh. Şimdi Esma e, açıyor.
En son bunu açacağımız için burada duruyor.
Evet. Bir de şu da var. Unutma.
Hı. Ben şunu açayım.
Tamam, aç. Evet, makasını al.
Acaba bu ne?
Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Bize abone olanların içerisinde benim sınıfım da var. <laughs> altı D.
Benim sınıfım da var.
Evet ve Esma'nın sınıfı dört C. Onlara bir kalp göndermek istiyorum. Gerçekten onlara çok teşekkür ederim. Gerçekten on beşten on sekiz aboneye yükseldik arkadaşlar. Tam da az önce...
Huu.
Ha bu arada devam ediyoruz. Takılardan çanta çıktı. Çok güzel.
Çanta.
Esma onları takarken ben konuşmaya devam edeyim.
Evet, evet. Ay.
Arkadaşlar sınıf arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bayağı teşekkür ediyorum. Ve Esma'nın sınıfındaki abone olanlara da çok teşekkürler. Lütfen abone olmaya devam edin. Çok teşekkür ederim. Çok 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 çok.
Köpek düşüyorsun.
Bu şekilde. Bunu zaten bir kısa videoda belirteceğiz Esma'yla.
Evet. Ha arkadaşlar yorumlara bakın. Abone olanlar isimleriyle beraber yazsınlar.
Evet arkadaşlar, eğer yazarsanız bir videoda kullanacağız diyoruz ama hala demiyorsunuz. Yazmıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın. Bakmayın, bakmayın, bakmayın.
Ay Esma da bir açamadı arkadaşlar. Son üç tane. Ay. Ha. Yok.
İki tane.
Ha, bunu açtın. Tamam. Son iki tane kaldı. Şimdi. Acaba bunu mu açsam? Bunu mu açsam?
En sonda o büyük.
O zaman ben sonuç olarak bunu açmam lazım.
Bakın.
Evet arkadaşlar oldu. Ve çantası çok güzel değil mi?
Evet ya.
Arkadaşlar tutuş tutuş oldu ama harika da oldu ama. Evet bayağı güzel oldu.
Ay çantası çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaş. İşi açılıyor mu dedin mi?
Yok.
Ama çok tatlı.
Arkadaşlar şöyle görünümüne bakın.
Hı hı. Bu arada arkadaşlar diğer bebeklerin aksesuarlarını da biz saklıyoruz.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Esma bunu al. Ben de sonuç olarak bunu yapacağım. Bir tanesi.
Ve arkadaşlar şu kanat var.
Evet arkadaşlar bu kanalda da her bebek koyuyorlar da.
Evet.
Yani bu pek işe yaramaz. Böyle bir kanat var her. Ha bir de bu tavşanı koymuşlar. Biz onu görmedik.
Ha, onu da koyalım.
Çok tatlı.
Sen konuş yine.
Evet arkadaşlar. Onu koymana gerek yok bence. Gel.
Var var.
Arkadaşlar böyle gözüküyorlar. Kurt, kurt ne ya? Köpek versus tavşan. Evet. Bunu açıyoruz sonuç olarak arkadaşlar. Bu ne? Bu da yumuşak bir şeye benziyor.
Bu balerin de tütüsü nerede bunun? Anlamadım ki.
Vallahi ya.
Acaba şundan mı çıkacak? Şöyle büyük ya.
Olabilir.
O Aa, çıktı.
Derken bunda çıktı.
Evet arkadaşlar. Tütü çıktı. İyi tütü.
Pembiş tütü.
İyi tütü lafın üstüne gelirmiş. Bu arada pembiş çıktı bize. Esma bunu giydirsin.
Pembiş pembiş.
Esma giydirmede iyidir.